Galatasaray'da sol bek mevkii için rota yeniden Caner Erkin'e çevrildi. Caner Erkin sezon sonunda Beşiktaş'tan ayrılacak. Caner, Beşiktaş yönetiminin sözleşme uzatmama kararı sonrasında menajeri aracılığıyla takım bakmaya başlamıştı. Fenerbahçe ile Caner Erkin'in daha önce yapılan temaslarda sözlü olarak anlaşmaya vardığı ifade edilmişti. Ancak Mert Hakan Yandaş gelişmesinin ardından taraflar arasındaki mesafenin arttığı ve bu nedenle transferin rafa kaldırıldığı iddia edildi. İddiaya göre Caner Erkin, Mert Hakan Yandaş'a verilen yıllık on beş milyon Türk lirası parayı duyunca şartlarında iyileştirme istedi. Yönetim buna yanaşmayınca tecrübeli sol bek Fenerbahçe ile ipleri kopardı ve Galatasaray ihtimali güçlendi. Hürriyet gazetesinde yer alan habere göre yabancı kuralının açıklanmasıyla birlikte bu sezon en az yerli futbolcu kullanan takımlardan biri olan Galatasaray atağa kalktı. Sarı Kırmızılılar Caner Erkin için resmi girişimlere başladı ve ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. Tecrübeli futbolcu anlaşmanın sağlanmasıyla birlikte yıllar sonra Galatasaray'a dönmüş olabilir. Oyuncunun da transfere yeşil ışık yaktığı ifade ediliyor. Son durumda transferde ibre Caner Erkin açısından Galatasaray'a dönmüş durumda. Caner Erkin'le birlikte Arda Turan'ın da sarı kırmızılı takıma geri dönmesi bekleniyor.